Şimdi de uygulama sekseni yapıyoruz. Uygulama seksende ölçüleri verilen çizimin tel kafes model yardımıyla yüzey modellemesi yapmamız isteniyor. Daha sonra da aynı parçanın katı modeli isteniyor. Biz önce verilen ölçülere göre parçanın tel kafesini çizelim. Line komutunu çalıştıralım. Ve bu noktadan başlayalım. Orta modu açıkken X ekseni yönünde on birim ilerliyoruz. Y ekseni yönünde otuz birim, X'in tersi yönünde on birim, Y'nin tersi yönünde otuz birim çizip line komutunu bitiriyoruz. Şimdi copy komutu yardımıyla çizdiğimiz bu şekli Z ekseni yönünde otuz birim uzağa kopyalayalım. Copy komutunu çalıştırıyoruz ve bunu otuz birim yukarıya kopyalayacağız. Et işaretinden sonra sıfır virgül sıfır virgül otuz yazıp enter tuşuna basıyoruz ve komutu bitiriyoruz. Şimdi bu köşeleri birleştirelim. Line komutuyla bu köşeleri tek tek birleştiriyoruz. Line komutunu çalıştıralım ve parçanın bu taraftaki kısmını çizelim. Auto modundan faydalanarak bu köşeden aşağı doğru on birim inip oradan çizmeye başlıyoruz. X ekseni tersi yönünde yirmi birim ilerliyoruz. Y'nin tersi yönünde otuz birim ve X yönünde yirmi birim. Sonra bu noktayla birleştiriyoruz ve line komutunu bitiriyoruz. En son çizdiğimiz dikdörtgen şeklini Z ekseni ters yönünde on birim aşağı kopyalayalım. Copy komutuyla bunu aşağı doğru kopyalayacağız. Et işaretinden sonra sıfır virgül sıfır virgül eksi on yazıp enter tuşuna basıyoruz ve komutu bitiriyoruz. Şimdi bu köşeleri birleştirelim. Evet, dört köşeyi bu şekilde birleştirdik. Şimdi yay komutunu çalıştıralım ve center seçeneğini seçelim. Merkez nokta olarak burayı seçelim. Başlangıç noktası burası.
Açısı için A yazıp Enter tuşuna basıyoruz ve açı olarak yüz seksen yazıp Enter tuşuna basarak komutu bitiriyoruz. Bu yayı on birim aşağı kopyalayacağız şimdi. Copy komutunu çalıştırıyoruz ve yayı seçip Enter tuşuna basıyoruz. Base point olarak ekranda bir yer tıklayalım ve at sıfır virgül sıfır virgül eksi on yazıp Enter tuşuna basıyoruz ve komutu bitiriyoruz. Şimdi bu yayın merkezine bir çember çizelim. Çemberin yarıçapı sekiz olacaktır. Çizdiğimiz bu çemberi aşağı kopyalayacağız yine on birim. At işaretinden sonra sıfır virgül sıfır virgül eksi on yazıp Enter tuşuna basıyoruz ve komutu bitiriyoruz. Şimdi parçanın diğer tarafındaki kısımlarını çizelim. Line komutunu çalıştırıyoruz ve bu köşeden içeriye doğru on birim ilerliyoruz. X ekseni yönünde otuz birim, Y'nin tersi yönünde on birim, X'in tersi yönünde otuz birim ve bu noktayla birleştiriyoruz. En son çizdiğimizi copy komutuyla otuz birim aşağı kopyalayalım. Copy komutunu çalıştırıp seçiyoruz ve at işaretinden sonra sıfır virgül sıfır virgül eksi otuz yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Şimdi line komutuyla bu köşeleri birleştirelim. Dört köşeyi de sırayla birleştiriyoruz. Şimdi bu baş tarafa yay çizebilmek için U C S komutlarıyla eksenlerimizin yönünü değiştiriyoruz. Bu baş tarafa yay çizebilmek için bu yüzeyin X Y düzlem olması gerekir. Bunun için U C S araç çubuğundan X Axis Rotate U C S komutunu tıklayalım. Komut satırında U C S'nin X ekseni etrafında ne kadar döndürüleceği soruluyor. Biz Y ve Z eksenini X ekseni etrafında doksan derece çevirirsek buradaki yüzey X Y düzlemi olacaktır. doksanı kabul etmek için Enter tuşuna basalım. Gördüğünüz gibi bu yüzey artık X Y düzlemi imlecimizin şeklinden de belli oluyor. İmlecin kollarından birisi X eksenini, birisi de Y ekseninin yönünü göstermektedir. Şimdi yay komutunu çalıştıralım.
Yayın başlangıç noktası burası olsun. Bitiş noktasını kabul etmek için Enter tuşuna basıyoruz ve bitiş noktasını burası olarak tıklıyoruz. Yarıçapı belirlemek için R yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Ve yarıçapı on beş olarak yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Çizdiğimiz bu yayı kopyalayacağız diğer tarafa. Copy komutunu çalıştırıyoruz ve yay objesini seçiyoruz. Mesafe olarak at sıfır virgül sıfır virgül eksi on yazıp Enter tuşuna basıyoruz ve komutu bitiriyoruz. Şimdi bu yayın da merkezine bir çember çizelim. Çemberin yarıçapı sekiz. Çizdiğimiz çemberi yine kopyalayacağız. Copy komutuyla at sıfır virgül sıfır virgül eksi on komutu bitirelim. Evet, tel kafesi çizdik. Artık yüzey modellemeye geçebiliriz.